Günaydın. <laughs> Gülce'nin peki irkilmesi buna. Saat beşte yola çıktık. Azmimize sağlık. Şimdi son bir arkadaşımızı alıyoruz. Ve bu sefer ilk defa arkadaşlar ben kullanmıyorum. Hatice kullanıyor. Bir dakika. Hatice.
Selam.
Hello. Bir saatten sonra, bir saatten sonra, hani bir saatten sonra değil, bir saat <laughs> yol geldik ve hemen e, mola verdik arkadaşlar. Arka koltuktayım. Bence daha zormuş. Bakın kullananlar bilir. <laughs> Arka koltukta sallanıyorsun. Klima daha çok vuruyor. Ama hemen boğazım şişti. İlk defa bu yazın sıcak kahvesini içeceğim. Çünkü buz kestim. Gözde vardı arkadaşım, o şey yapardı. Arabada giderken çok giyiniyorum falan derdi. Vallahi bugün anladım. Hakikaten. Ee, şimdi yaklaşık <laughs> dört saat daha yolumuz var. Acaba kaç saatte gideceğiz bilmiyorum. Çünkü dura dura gidiyoruz. Bakacağız. Niye bilmiyorum dedim. Gülceler daha önce Datça'ya giderken beş altı saatlik yolu sekiz saatte mi sekiz buçuk saatte mi ne gittiler, gittik dediler. O yüzden göreceğiz bakalım bugün kaç saatte gidiyoruz.
Zeval oluyor.
Araba kombinim nasıl Nuray'cığım?
Engelli olan şey
<laughs> Dedim, demin ne dedin sen ya? Tekstilci gibiyiz ya diyor.
Havlular, çarşaflar.
Çarşaf.
Paylaştım.
Ama hepsi bende. Üstüme. <laughs> Şu havluları da birazını kaldırdım.
Aa, var mı da?
Starbucks demedik mi? Burada yok kız.
Yok mu Starbucks?
Aa evet.
Vay.
Aha.
Çıkın buradan. Bu bizim tostçu ya.
Hemen. Nuray.
Tostçu değil.
Yüzüne bakayım. Utandın mı?
Hayır.
Utanmamış. <laughs> Neyse devam edelim bari. <laughs> İkinci yarısı tarzım bu arkadaşlar. <laughs> Hatice'nin parayosuyla boynumu koruyorum. <laughs> Güneşi de soldan aldım, ısıtıyorum kendimi. Nuray da yanımda uyuyor. <laughs> Sonunda uyuyor diyelim ya da. <laughs> Teşekkürler.
Rica ederim. İyi eğlenceler.
Bugün dediğim gibi tatile çıktık. Fetiheye öncelikle geldik. Bu gece burada kalacağız. Burası Seamebeach. E, mutlaka duymuşsunuzdur. Böyle üç aşamalı bir giriş yeri var. Hatta bir yandan konuşayım, bir yandan da size çekim yapayım. Bütün tatili birlikte gezeceğiz. Hiç merak etmeyin. Seame Beach'te şöyle bir durum var. Çocuklu alanda olmak isterseniz giriş üç yüz elli T L. Daha sonra yine çocuklu alan ama Hmm, bir ayrım daha vardı, onu unuttum. Oranın fiyatı dört yüz elli T L. Bir de only adult var. <laughs> on sekize çocuksuz alan. Benim ne kadar çok çocuk sevdiğimi bilen bilir. Dedim çocuksuz alan olsun. Bu aşamadan sonrası da çocuksuz. Yani şimdi şöyle göstereceğim. Arkada kalıyor bütün bu sesler. Geliyor mu? Evet, yani Seame More'u gördükten sonra devam ediyoruz. <laughs> Ve oraya kadar gidemedim. Orası dediğim gibi çocuklu alan. Biz buraya bugün İzmir'den geldik. Birazcık da hani on derece sıcaklık artıyor falan demişlerdi. Gerçekten kırk yediyi gördü bu gözler derecelerde. Hani şey derler ya, nem var nem. <laughs> Gerçekten çok nem var nemdi. Size bugünkü kombinimi göstereyim. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Evet, şundan da bahsedeyim. Gerçekten bikini almak benim vücudum için birazcık zor. Şöyle nasıl diyeyim? Bakın kalçam geniş, belim ince falan, böyle mutlaka deneyerek almam lazım. İşte Oysho'ya gittim, Zara'ya gittim, başka nereye gittim, Pente'ye gittim falan. Hiçbirinde gerçekten doğru düzgün bir bikini bulamadım. İlk defa Trendyol'dan, ilk defa değil, ikinci defa Trendyol'dan aldım. Oldu. Bir de herkeste olan, eee, şu pareolar var. İlk defa ben aldım. Çok beğendim. Bayıldım. Neyse. Şimdi birazcık plajdan bahsedelim. Şöyle ben de birlikte mi görmek istersiniz? Şöyle yataklı bölümler var. Şöyle localı yerler var. Şöyle tekli tekli alanlar var. Biz de bu kısımdayız. Burada şöyle bu sefer buraya girişler altı yüz elli lira. Ee, ve <laughs> seni şampanyayla karşılıyorlar falan. <laughs> Niye? <laughs> Dedik. Neyse, güzel. on ikide şöyle bir şampanya içince bir kendimize geldik. Ve saat yediden sonra da burada bir after party olacak. O da şu mekan. Hatta gel birazcık yürüyerek yine devam edelim. Çok güzel değil mi ya? Yeşillikler, onlar bunlar. Şu maymunla size fotoğrafını da göstereyim. Pek olmadı ama denedik. Evet, devam ediyorum. Bakayım kızlar orada mı? Kızlar orada mı? Beni yalnız bu alanda bu arada sushi alanı var diyemedik. Kızlar pizza istedi. <laughs> Gelin dedikodusunu da yapayım size birazcık. Şöyle burada pizza yenmiyormuş deyip çocuklu alana gittiler. Orası fakir alan diyorlar. Ay böyle de ne kadar çirkin arkadaşlarım var. Biraz bunu duyacaklar. Şöyle göstereyim. Burası artık happy hour mı dersiniz, etkinlik alanı mı dersiniz? O alan burası. İşte sushi alanı şurası. Ben şuraya geleyim, konuşamıyorum çünkü.
Ee, bu arada o çocuklu alanda öğlen canlı müzik etkinliği yaptılar. Herhalde şöyle düşünüyorlar. Çocuklu alana herkes girebilir. Öğlen orada olsun. Bu alana girerlerse tekrar onlar ücret ödüyorlar. Biz ücret ödemeden burada devam edebiliyoruz. Çünkü bence baştan ödemiştik gibi bir durumumuz var. Hadi devam edeyim. Kızları göremedim. Ben böyle dolanıyorum burada. Hem de size şöyle mekanı son bir gösteririm. Devam.
Helal.
Şimdi happy hour zamanı ama ortam çok tatlı. Şöyle deniz kenarı olduğu için. Bilmiyorum oradan belli mi ama. Hello. <laughs> Diyorum ki happy hour zamanı.
Evet.
Ortam şöyle deniz kenarı olduğu için çok tatlı. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, bence yeri çok güzel ama Cabbar dün çıkmış.
İyi, çok güzel.
Bugün kimin çıkacağını bilmiyoruz.
Evet, bugün bir D J varmış. Beğenirsek kalacağız, beğenmezsek rakıya gideceğiz.
Aynen.
<laughs> Şöyle göstereyim size buradan. Şu anda insanlar gelmedi. Önden biz bir şeyler içmeceli. Evet Nuray Hanımcığım. O zaman Nuray'cığım cheers. Cheers baby. Bu gece burada kalmaya karar verdik. Rakılar falan yaparız diyorduk ama ortam çok güzel. Şöyle bir gösterelim.
Ortam güzel.
<laughs> Hatice de bugün bize eşlik ediyor. O yüzden dedik ki buraya bırakmayalım. Devam ediyoruz. Marmaris, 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 Marmaris. <laughs> Ne diyordum?
Şeye de yazık içinde.
Ee, Seame Beach'ten sonra dedik ki bir şöyle çarşıyı gezelim. Ne buldunuz arkadaşlar? <laughs> Ben Marmaris buldum.
Ee, bütün turistik e, il ve ilçelerin çarşısı.
Evet.
Aynısının tıpkısı.
Aynısı. Burası böyle.
Marmaris, Bodrum, Kuşadası, minimum çarşının aynen.
İşte şöyle şeyler. Aynen.
Burada çakma, aynen Adidas, Nike, simitler, ayakkabılar.
Kemeraltı. <laughs> Aynen.
Aynen. Ama biz sevimli bir kafe bulduk.
Gidelim de bari kahve içelim dedik.
O kafeyi bulmaya çalışıyoruz.
Nerede? Buradan gidelim mi?
Buradan gitmeyelim.
Buradan gitmeyelim. Bak böyle bir yer işte. İlk girdiğimde de Bodrum Çarşı gibi demiştim ama Marmaris'te karar kıldım. Salaş. Adı öyleymiş. Ay vallahi gözüm kapanıyor. Yürüyorum, size önden göstereyim.
Geldiğimiz o araba.
Yo.